Volkan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Fenerbahçe'nin gündemini değerlendireceğiz.
Evet.
3 maç sonra galibiyet geldi.
Hayırlı olsun.
Aslında beklenenden belki de iyi ve rakibe kendini kabul ettiren bir oyunla geldi. Ama biraz gündem saha içi değil saha dışı. İddialar o ki resmi açıklama yok belki ama Domenico Tedesco ve Devin Özek'le beraber futbol yapılanması devam edecek. Yeni başkan Sadettin Saran aslında biraz böyle maç önü maç sonu yayınlanan videolarda bize gösterdi teknik direktör olan güvenini. Herhalde bu güven resmiyete de döküldü. Yola devam edilecek. Neler söylersin?
Evet, güzel görüntüler olmakla birlikte şaşırtıcı görüntüler de aynı zamanda. Çünkü hafta içerisinde yaşanan gelişmeler, Zagreb maçının ardından atılan adımlar bunun tam tersiydi. Hepimiz biliyoruz ki Aykut Kocaman'la bir temas oldu. Devamında değil, hatta Volkan Demirel kendisi de açıkladı. Seçimden önceden beri konuşuyoruz. Kendisinin benimle ilgili bir fikri var. Ama ne olacağını bilemiyorum gibi bir ifade kullanmıştı. Bir şekilde Antalya maçına kadar planların, hani yeni yönetimin planının teknik direktör Aykut Kocaman işte Volkan Demirel'de bir idari yapılanmada veya işte yardımcı antrenör olarak vesaire görev alma gibi bir durumu söz konusuydu. Ancak Antalyaspor maçında bir, tabii ki Fenerbahçe'nin kazanmış olması, iki, gol sevincinde Saadettin Saran'ın Devin Özek'e sarılması, mevcut yapılanmanın devamı şeklinde bir hava oluşturdu zaten. Şu anda bunun gerekçelerini tam kestiremiyorum. 3 tane gerekçesi olabilir bana kalırsa. Bir, Sadettin Saran diyebilir ki Tedesco'yu da Devin Özek'i de Ali Koç getirdi. Ben ilk maçtan bunları kovarsam ben kendi kredimden yemeye başlayacağım. Seçimden önce teknik direktör getirmenin hata olduğu bir gerçek. Yani yeni başkana bırakılmaması bir gerçek. Bunlar gidebildiği kadar gitsin. Başarısız olurlarsa zaten Ali Bey'e yazacak, bana yazmayacak. Başarılı olurlarsa da zaten ben başkan olduğum için bana yazacak. Böyle bir plan olabilir. İki, mali kısım düşük bir ihtimalle olsa bana kalırsa güçlü bir sebep olabilir. Çünkü ikisinin toplam 7-7,5 milyon euro gibi, yani yardımcılarıyla falan. Devin Özek'i de katarsak işin içine böyle bir tazminat. Yani tazminat demeyeyim de garanti altına alınmış bir para var. Ve doğal olarak ne oluyor? O bir bekleme süreci size yaratıyor. Üçüncüsü de devam konusunda gerçekten mesela ben biraz o taraftayım. Gerçekten Tedesco'nun bir şeyler yapabileceğine inandılar ve bu yüzden de devam ediyorlar. Antalya maçıyla ilgili benim söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok ama sadece şunu söyleyebilirim.
Tedesco'nun oynattığı oyun Fenerbahçeli taraftar hayal ettiği oyunun sanki bir iki tık gerisinde ama orayı yakalayabilecek bir potansiyeli de olduğunu düşünüyorum. Öyle sinyaller veriyor bana açık konuşmak gerekirse. Biraz işte bu Alvarez'in dönüşü vesaire, o takımı toparlaması durumu sanki doğru kadroyla birlikte Fenerbahçe'nin o özlenen futbolu oynayabileceği yönünde bir görüşüm var. Yani şu ana kadar evet belki çok eleştirildi ya da eleştirildi demeyeyim de haksız şekilde yerden yere vuruldu. Yani adamın hiçbir suçu yok yani. Kadroyu bu o kurmadı. Ne bileyim çok yoğun bir maç trafiğin içine geldi milli aradan sonra Avrupa Ligi olmak üzere. Bir de erteleme maçı vardı arada. Ve ona rağmen bana kalırsa sakin kalmayı, soğukkanlı kalmayı başarıyor. Belki de yönetim bunu gördü. Yani dedi ki ya biz bu adamı göndereceğiz ama bu adamdan daha iyisini bulamayız noktasına geldiler. Ve böyle bir karar aldılar. Bakalım bundan sonra adım adım gözlemleyeceğiz ama şunu söyleyeyim. Yani nasıl Sadettin Saran için şey diyoruz. Başarılı olamazsa devamlılığı olma şansı yok. Tedesco için de aynı şey geçerli. Başarılı olamazsa devamlılığı olma şansı yok. Yani kısacası Fenerbahçe'de bu sezon şöyle bir durum var. Başarılı olmak zorunda olanlar topluluğu. Teknik direktörü, sportif direktörü, başkanı, yönetimi ve hatta futbolcuları bu bütünlükten bakalım bu kez nasıl bir tablo çıkacak.
Domenico Tedesco'nun bence hem taraftar hem yönetim gözünde en büyük artısı benim gözlemlediğim geldiği günden bu yana yaptığı açıklamalar çok tutarlı ve düzgün. Yani hiçbir bahaneye sığınmıyor. Ne önceki döneme laf atıyor ne oyuncularına bahane buluyor. Olanı olduğu gibi söylüyor ki bu da bence taraftarın epey alkışını topladı. Çünkü Jose Mourinho hep böyle bir şeylere bahane bulmayı seven bir yapıdaydı ama Domenico Tedesco işte taraftarı ıslıklayabilir, hakkıdır diyor. Bu kadar orta yapmamalıyız, bütün ortalar boşa gidiyor diyor. Bu tarz şeyler bence çok önemli. Domenico Tedesco demişken biraz şunu konuşalım. Son dönemde sanki Fenerbahçe'nin başında bir teknik direktör yokmuş gibi sosyal medyada ve televizyon programlarında Fenerbahçe Teknik Direktörlüğü sanki tabiri caizse açık artırıma çıkarıldı. Kendisi de bu açıklamayı yaptığı için isim vererek sorabilirim. Volkan Demirel'e işte yer aldığı televizyon programında şöyle bir soru soruldu moderatör tarafından. İşte yardımcı antrenör olur musunuz? Yok, ben yardımcı antrenör olmam. Gelirsem işte teknik direktörlük isterim tarzı bir şey. Ama sanki ben Fenerbahçe teknik direktörlük koltuğunun biraz böyle ucuz hale getirildiğini düşünüyorum açıklamalarla. Sen neler söylersin?
Ama şimdi şöyle bir durum da var. Bu tabloyu biraz da hafta içerisindeki haberler ortaya çıkardı. Yani şöyle bir gerçek var.
Burası sallantılı bir koltuk. Tedesco da dahil olmak üzere, Devin Özek de dahil olmak üzere herkes bunu görüyor. Aykut Hoca'nın etrafı da görüyor. Volkan Hoca da görüyor. Efendim İsmail Hoca, Emre Belözoğlu diyenler de görüyor. Ve doğal olarak oraya bir saldırı olması durumu söz konusu. Saldırı derken Tedesco'ya bir saldırı yok zaten de hani sosyal medyada bir gündem olma durumu söz konusu.
Emre Belözoğlu demişken maçtan sonra, Antalyaspor maçından sonra Emre Belözoğlu'nun ben biraz böyle Volkan Demirel'e göndermeli bir açıklama yaptığını düşündüm. Fenerbahçe Teknik Direktörlüğü hani böyle istenerek alınacak bir şey değil, görev verilmesi halinde kabul edilecek bir görev diye.
Evet.
Orada sanki biraz o Volkan Demirel'in açıklamasına da cevaben gibi geldi bana.
İkisi farklı yol izliyorlar. Volkan ben takım çalıştırmadan, yıpranmadan Fenerbahçe'ye geleceğim stratejisinde. Emre de ben takım çalıştırarak, işte zaman gerekirse küme düşürerek, Ankaragücü'nü küme düşürerek, düşe kalka öğrenerek Fenerbahçe'ye geleceğim diyor. İkisinin farklı yöntemleri var. Bu anlamda ayrılabilir ama mesela Volkan'ın ben çok hani çok da sevdiğim bir insandır ama şunu söylemem lazım. Bu süreçte Volkan Demirel bana kalırsa biraz gereğinden fazla konuştu. Bu sadece bu haftadan bahsetmiyorum. Hatırla yaz döneminde de işte Mourinho'nun yardımcılığını yapmam, işte bana da bir gün nasip olacak o koltuk vesaire gibi çok ciddi teveccüh var. Çok önemli bir Fenerbahçeli. O da farkında bunun. Ancak bir taraftan da ya işte Volkan Hocam yani senin daha teknik direktörlük kariyerin Fenerbahçe'ye yetmez diyen bir şey de var. Taraftar grubu da var. Epeyce çoğunluk da bu arada onlar.
Ki şu an yorumculuk yapıyor.
Aynen öyle ve şunu da ifade edelim. Bu durum biraz Volkan'ı profili geriye götürdü. Yani çok istemesi, Emre'nin söylediği şey çok doğru. Çok istediğini belli edersen bir yerden sonra senin değersiz olduğunu düşündürüyorsun insanlara. Bu klasik bir pazarlama taktiğidir. Ne derler? Tok satıcı lafı var ya.
Evet.
Bu şeydir. Ama Volkan orada çok açık oynadı. Ya ben ölüyorum Fenerbahçe için. Fenerbahçe Teknik Direktörlüğü için de ölüyorum gibi bir strateji izledi. Bu arada Volkan'ın gerçek duyguları bunlar. O anlamda eleştirmiyorum ama biraz daha bir yola giriyorsan biraz daha profesyonelleşmen lazım. Biraz daha duyguları daraltman lazım. Biraz daha iş odaklı bakman lazım.
Poker face.
Biraz daha poker face olman lazım. Yani çıkıp televizyonda ya işte Saadettin Bey'in benimle ilgili bir görüşü var ama işte ne olur bilmiyorum. Ya bu sanki bunu sen söyleme mesela. Anladın mı? Bunu ben söyleyeyim mesela örnek. Ya da ne bileyim işte başka futbolcu arkadaşın söylesin televizyon. Semih Şentürk söylesin. Veya başka bir arkadaşın söylesin. Ya orada sanki çok kendi PR'ını yapıyormuş gibi oluyor Volkan. Kötü niyetli olmadığını biliyorum. Tartışmasız bir şekilde. Sadece amacının Fenerbahçe'ye hizmet edebilmek için bir fırsat almak olduğunu biliyorum. Ama işte o yanlış aksediyor kamuoyuna o düşünce. Aykut Hoca kısmıyla ilgili şunu söyleyeyim. Aykut Hoca zaten uzun bir süredir Ali Koç döneminde de aynı şeyi söylüyordu. Kardeşim benim şampiyonluğum var. Benim 2 tane Türkiye kupam var. Benim Avrupa Ligi yarı finalim var. Ve 11 senedir şampiyon olamıyorsunuz. Olamıyoruz. Benim adımımın geçmemesi inanılmaz bir şey diyor. Şimdi orada da mesela benim eleştireceğim nokta yine çok sevdiğim, hani abim dediğim bir insan. Hani hayatımdaki her şeyi emanet edebileceğim bir insan. Orada da şöyle bir sıkıntı var abi. 4 yıl çok uzun bir süre.
Hatta 5.
İşte 4, 4,5 neyse.
Neredeyse.
Ya şimdi ben 4,5 sene televizyona çıkmayayım. 5. yılda bu adam kim derler yani. Doğru mu? Hiç ortalarda gözükmeyeyim. Bu iş böyle abi, unutuluyorsun. Unutuluyorsun yani. 103 gollü kadro. Geçen gün fotoğrafı çıktı. Bakıyorum ben bile zor tanıyorum adamları. Çünkü artık belli bir yaşa gelmişler. Ama beni Fenerbahçeli yapan adamlar mesela. Yani o anlamda güncel kalabilmek. Mesela bu 4 yıl içinde Fatih Terim Galatasaray'dan ayrıldı. Değil mi? Panathinaikos'a gitti. Bir Suudi Arabistan yaptı. Bir kendinden bahsettirdi. Bir şeyler oldu yani. Ne bileyim İsmail Kartal. Bir gitti İran yaptı. Bir şeyler oldu. Bir dönüşüm, bir şey yaşıyor yani. Başarılı oluyor, başarısız oluyor. Adam işin içinde yani. Şimdi Aykut Hoca 4 yıldır yok.
Yani yüzünü bile görmüyoruz.
Ben eminim bu arada bak. Ben Aykut Kocaman'ın Fenerbahçe Teknik Direktörlük koltuğu verilse başarılı olacağına eminim. Ancak insanların kafasında bu soru işaretinin oluşması kadar da doğal bir şey yok. Onu da anlamamız lazım. Yani bunu yargılarken işte ya kardeşim bu yüzden bu kulüpten bir şey olmuyor. Aykut Kocaman'ı bile istemiyorlar. Değil. Yani hocanın da aslında bir aktif... Ha ne? Şimdi bu hocalar niye çalışmıyor? Ben sana söyleyeyim. Eskiden var mıydı böyle? 3-4 sene çalışmayıp sonra gelip Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın bir... Sergen Hoca da aynı şekilde bu arada. Sergen Hoca da uzun süre çalışmadan geldi. Bir arada bir Antalya'sı var. Başka yok. Beşiktaş şampiyonluk. Minik bir Antalya. 3-6 aydır herhalde en fazla maksimum. Ondan sonra yine Beşiktaş. Onun da yok. Niye çalışmıyorlar? En başta onu söyleyeyim. Bir, kulüplerde para yok kardeşim. Tamam mı? Aykut Hoca diyor ki ben girersem başıma bela alırım. Çalışmak istemiyor. Çalışırsam Fenerbahçe'de çalışırım diyor. Tamam mı? Volkan da aynı şekilde. Girdi Hatay, Karagümrük falan baktı olacak gibi yani. Karagümrük'ün şartları falan çok kötü durumda abi. Bodrum'a bu devre arası transfer yaptıramayacağını anladı, bıraktı mesela gibi. Şartlar kötü olduğu için de bu arkadaşlar çalışmamayı tercih etti. Ama orada da böyle bir sıkıntı var. Ben Volkan'a hani yüzüne de söyledim, telefonda da söyledim. Ya git ikinci ligde çalış abi. Git ikinci ligde Manisa Spor'u B'den A'ya çıkar. Şeyden yani TFF birinci lige çıkar. Ya da ne bileyim Arda Eyüpspor'u nasıl yaptı?
Okan Buruk Akhisarspor gibi diyorsun.
Okan Buruk Akhisar'da birincilikte ama.
Başlangıç. Hayır. Alt seviyede bir takımı kupa şampiyonu yaptı mesela.
Ha, Elazığ. Onun ilk Elazığ. Elazığ küme düşürdü hatta galiba Okan Buruk.
Evet. Ama Akhisarspor'da rüştünü ispat etti.
Ya, <clears throat> önemli değil. Yani senin oyunun içinde olman önemli. O manada söylüyorum. Çalıştırdığın takımın hiçbir önemi yok. Ama tabii kendine güvenleri var. Ben bunu çok iyi anlıyorum. Volkan diyor ki kardeşim bana anlatmayın. Ben Fenerbahçe'yi yönetirim diyor. Ben yeterliyim Fenerbahçe için diyor. Ama kamuoyuna da bunu anlatmak lazım.
Son soru. Kerem Aktürkoğlu'nun transferi çok konuşulmuştu. Şimdi de sözleşmeleri çok konuşuluyor. Bir tarafta federasyona bildirilen 1907 liralık sözleşme ki burada Fatih Terim'in zamanındaki 1905 liralık sözleşmesine bir gönderme olduğu konuşuluyor. Bir de 7 milyon euroluk bir imaj hakkı sözleşmesi ve Hakan Safi'nin açıklamaları.
Evet.
1-2 dakikada bunu rica edeyim.
O haber çıkışı itibariyle sıkıntılı bir haber. En başta onu söyleyeyim. 1907 diye bir şey yok. 22 bin lira gösterilmiş. Asgari ücret gösterilmiş yani kısacası. Paranın tamamının Hakan Safi tarafından ödeneceği. Yani 35 milyon euro. Bunun %20'si şeye gidecek, devlete gidecek. 28 milyon eurosu da Kerem Aktürkoğlu'na gidecek ve Hakan Safi ödeyecek bu parayı. Şimdi iki tane tartışma var. Bir, vergi. Vergi kaçırmıyor. Fenerbahçe ödemiyor. Hakan Safi ödüyor vergiyi zaten. KDV'si var %20. Onu da ödüyor. Onun dışında limit açma hikayesi var. Kardeşim sen Kerem'i kendi limitinde tutmuyorsun. İşte Asensio'yu alıyorsun o limitle diyen var. Doğru bu arada, ben eleştiri olarak katılıyorum bu eleştiriye. Ama mesela aynı şekilde Dursun Bey'in mikrofonda açıklaması var. Bundan 3 sene önce. 2 sene önce. Icardi'yi gizli sponsorlar sayesinde kadromuza... O Icardi de seni şampiyon yaptı. Hani bu sadece Fenerbahçe'nin yaptığı bir şey değil. Bu bir. İkincisi, geçen yıl Aralık ayında Ali Bey'in yine Kulüpler Birliği çıkışı bir açıklaması var. Bundan sonra işte tek tip sözleşme olacak, imaj hakkı vesaire, o bu hepsi o sözleşmenin içinde yazacak, hepsi limite dahil olacak diyor. Ve herkes de böyle bir açıklama yapan başkan niye böyle bir anlaşma imza attı diye merak ediyor. Çok net söylüyorum. Sebebi şu: Türkiye Futbol Federasyonu'ndan geçen sene Aralık ayında yaptığı konuşmalardan aldığı yanıt neydi Ali Koç'un? Biz bunu yapamıyoruz kardeşim dediler. Yani çift sözleşme devam edecek dediler. Şimdi bir taraf yapıyor. Ve herkes de biliyor, gizli sponsorlar deniyor. Öbür tarafta doğal olarak kardeşim bir şey olmuyorsa bu tarafa Ben de buradan yaparım der, hakkıdır. Etik mi tartışılır? Bana kalırsa değil. Yanlış. Ama Tahir Kum yazmış ya. Bizim Tahir abi çok tecrübeli bir gazeteci. 18 tane Süper Lig takımının bakın diyor şeylerine. TFF'ye bildirilen sözleşmelerine. Hepsi asgari ücret diyor. Hepsi asgari ücret diyor yani. Şimdi burada böyle bir komedi varken sadece Kerem'i tartışmak birazcık şey oluyor. Amigoluk oluyor diye düşünüyorum.
O zaman bir sonraki programda görüşmek üzere abi. Ağzına sağlık, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.